Başlatayım mı?
Yani 2 dakika falan sürsün.
Bol.
Evet.
Ciğeri
Tuzla'mızdan gelen mezgit balıkları şahane. Şimdi döküyoruz.
kes doğra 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 doğra.
Şimdi gördüğünüz gibi uskumru balıkları var.
Ufak sudan geçir. Ufak sudan geçir.
Şahane.
O kanını bir salsın.
Yerli uskumru bunlar.
Bırak.
Mercanlar. Evet, çeşit çeşit balıklarımız var.
Tamam mı? Bırak o da zaten.
Tuzla meramızın.
Onu biraz harmanla. Azıcık çek. Tamam mı? Bol onu dök. Ondan böyle onu harmanla.
Çok güzel balıklar.
Kevgir al, kevgiri. Azıcık azıcık al çok değil. Hepsi kevgire dök. Mesela 1 kilo mu aldın? 250 gramını al kevgire koy.
Evet, gördüğünüz gibi.
Böyle tam o kevgir. İyice ununu ayır.
Mırlan mezgitler şahane.
Ayır. Şu gazetenin üstüne dök.
Uskumru balıkları.
Tekrar aynı şekilde yap. Aldın hepsini döktün mü?
Mırlanmışlar.
Hepsini dök. Un gitti zaten.
Maşallah, yok yok Marmara Denizimizde.
Sonra tek tek üzerinden al böyle elinden. La harman yersen gene onda un kalacak.
Bakolyoros mezgitler.
Evet. Un unlandığı zaman yağı da yakıyor, bu sefer ciğeri de yakıyor. Anladın mı? Tamam, herhalde. Onu tek tek elinden aldın. Evet. Bir kevgirin içine böyle tekrar koydun gene 250 gram 250 gram.
Evet, duble mezgitler gördüğünüz gibi.
Dök onun içine çünkü un da kalmıyor. Üzerine almış olmuş oluyor.
Solungaçları açık.
Dök. Hemen bir kevgirle şey, evet.
Yani Marmara Denizimizin eski bollukları gözüküyor.
Şöyle elini salla, bırak.
Uskumru balıklarını görüyorsunuz. Kolyoz değildir bunlar.
Tam böyle ne zaman böyle yukarı çıkmaya başladı.
Uskumru balığıdır.
Rengi biraz böyle kahveremsi mi? Aldı mı? Tamam. Al. Tamam mı? Al. Sonra